Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün yanımda Kadir Baba var, Mortal var, Tarzan 98 var, yan hesabı Tarzan Has var.
Marked a location. Marked a location.
Biliyorsunuz bir görünmezlik bugu çıkmış piyasaya.
Marked a vehicle.
Buggy ile yapılıyormuş. Biz de nasıl yapıldığını size net ve net olarak göstereceğim.
Marked a location.
Sesimin kısıklığından dolayı, detoneliğimden dolayı kusura bakmayın. Birkaç olaydan dolayı sesim kısıldı.
Marked a location.
Bazen kötü çıkabilir. Şimdi bug'ımızı göstereceğiz. Haso ben tamam, bizimkisi geldiyse Haso sendeyiz abim, yap.
Abi geldi sizinki.
Haso nereden çıktı ya? Tarzan Haso beni andı. Tarzan Haso da var normalde ikimizde. Gençler buggy'yi böyle yapıyorsunuz bak. Gözle göstereyim. Şöyle birinci şahıstan da göstereyim. ÜŞN'den de göstereyim. Bakın onlarınki de geldi. Birazdan bu hareket edecek. Bak hareket etti.
Benimki olmazsa seninki oldu.
Aynen benim senin bir daha yaparız. Benimkisi oldu bu sefer, Haso'nunki olmadı. Birazdan bir daha yapar.
Beni boş ver abi. Seninki ölsen bir şey olmaz. Sen
Yo yo sen bayılma. İkimizinki de olsun. Bekleyelim. Acelemiz yok. YouTube'a göster. Bak onların ikisininki de oldu.
Bizimki oldu. Bizimki oldu.
Aynen aynen. Kadir çekil çekil çekil.
yok.
Aha.
Ne oluyor?
Abi sen yerini indirdin.
Aha ne oldu?
Ben indim.
Marked a vehicle.
Şurada buggy var. Ben onu alıp geliyorum.
Marked a vehicle.
Tamam onu al gel abim sen. Seri bir şekilde.
Kadir atla da kanka ben sana diye atla atla.
Yo atlama atlama atlama, siz oldunuz. Sizi bozmayın. Gençler görünüşü böyle. Adam görmüyor. Buggy ile eğer patlatınca, buggy'yi patlatınca da ölmüyorsunuz. Yere düşüyorsunuz. Buggy patlayınca yaşıyorsunuz. Canınız azalmıyor.
Göster göster.
Mesela adam burada.
Atla.
Mesela patlatıp örnek verebilirim aslında da şu an. Dur patlatayım, örnek vereyim hatta. Bekleyin. Patlatacağım bakın ikisi de aşağıya düşecek. İyi izleyin.
Ben ölmedim. Kadir hala yukarıda.
Kadir de ölmedi lan.
Kadir hala yukarıda.
Kadir de ha. Görüyorsunuz.
Hadi hiç hasar bile yememiş.
Watch out! Watch out!
Siz buggy bulun abim yine. Siz yine buggy bulun. Örneğimizi de gösterdik. Ölme yok baba. Bug'ı yaptıktan sonra eğer adamlar sizi öldürdü mü? Sizin bir hakkınız daha var. Yani kedi 9 canlı derler ya. Siz de 2 canlısınız. PUBG Mobile'de 2 canlı olmak ister misin?
Bu taktikle 20. sezonda taç olmayan kalmış.
Fatih. Aynen. Taç, as, Fatih olmayan kalmasın. 20. sezon taktik baba. Bam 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 geliyor 20. sezon. Yeni kıyafetler, yeni Fatih çerçevesi.
Form up on me.
Şu yeni Fatih çerçevesi için sizin için bug buluyoruz. İnşallah Fatih olacaksınız. Bu sefer abim tam yap da ikimiz de olalım. Sonra adamları trollemeye geçelim.
Abi çok iyi.
Oo.
Search for vehicles.
Yok.
Oldu mu?
Birazcık daha. Tamam şu an oldu.
Bu sefer oldu.
Şu an çok olacak.
Bu sefer oldu. Oldu bu sefer.
Oldu.
Gençler bunu herhangi bir durakta yapabilirsiniz. Biz burada yapıyoruz diye burada oluyor demiyoruz.
Aynen.
Evet oldu.
Oldu oldu.
Oy niye?
Lan ne oldu?
Yo yo, düzeldi düzeldi.
Tamam oldu. Çok oldu.
Tamam, ikimizinki de oldu.
Abi sen aşırı derecede önde duruyorsun.
Form up on me.
Evet, ben önde duruyorum.
Bagi'nin bayağı önünde.
Aynen, ben boş ver böyle durayım, sıkıntı yok. Yani
Bu çok iyi oldu.
Form up on me.
<clears throat> vallahi bu çok iyi oldu. Şu an karşılıklı bakıyoruz.
Marked a vehicle.
Hasan ne yapıyorsun abim?
<laughs>
Ne yapayım abi?
Anlat bakayım nasıl gidiyor. Siz buggy buldunuz mu? Kadir Baba. Mortal.
Kadir arıyor ya. Ben de arıyorum.
Abim adamın olduğu yerler nere? Ya da alana sür, alana sür, alana oynayalım.
Form up on me.
Rank kasıyoruz dayı biz.
Kadir, bakayım Kadir gel buggy yapalım kanka. 15 saniyesi var.
Gençler illa bunun adam öldürülüyor zaten de illa adam öldüreceksiniz diye bir durum yok.
Sen sür, sen sür, sen sür.
Böyle mesela alana gidip alana durabilirsiniz. Sonra öbür alan verir. Bu şekilde alana gidip durabilirsiniz. Sizi hiçbir şekilde görmüyorlar. Canınız azalmıyor. İstedikleri kadar sıksınlar.
Marked a location.
Anca buggy'yi patlatıyorlar. Buggy'yi patlatınca da PUBG'de artık iki canlısınız.
Abi şöyle bir şey de var. Demin sen buggy takla açınca yerin altına girdin.
Öyle oluyor ya.
Evet bak. Aynen, yerin altında da bekleyebilirsiniz. Ama bu sefer gerek yok. Böyle daha iyi. Gençler şunun mevzusunu da biliyorsun.
Tamam kanka.
Abim yavaşla, bunun arkasından yavaş yavaş git. Bunun mevzusu da neyi biliyor musunuz? Böyle.
Watch out.
Arkadaki kutulara kırıyorsunuz ondan doğru.
Marked a location.
Aynen. Arkadaki kutulara.
Ama şahsen zarar. Çünkü random silahlar
Allah Allah, niye atmadı daha, çanta atması lazımdı. Durdu bir.
Abi biz de Kadir bulduk mu?
biraz daha
Bak.
Hiç sorun.
Çanta atıyor, içinde silah oluyor, mermi oluyor ama biz şu an inmeyelim. İnince bu bozuluyor.
Abi bizim şu an buggy takla açtı Kadir yerin altında.
Yerin altında mı?
Gram da görünmüyor.
Görünmüyor mu?
İstiyorsan gel göster. Asla görünmüyor.
gidelim mi?
Git bakalım bir. Git abim bakalım bir, Kadir gözükmüyormuş. Bugün içinde bug buluyoruz dayı.
Kadir sakın inme.
Elimden geldiğince rank kasma taktikleri bulmaya devam edeceğim.
Sakın inme.
Yeni buglar, yeni rank kasma taktikleri bulmaya devam edeceğim. Çünkü PUBG güncelleme getiriyor. Hiç düşünmüyor ki milletin telefonu kasıyor mu? Millet zengin mi lan? Herkes zengin mi lan? Herkes anasının karnından çıkarken zengin olmuyor. Biz de böyle
Abi bazıları diyor açıklardan yararlanmayın. Bu oyun bize bir açık veriyorsa bize yararlanacak.
yani o zaman açık vermeyecek dayı. Sen milyar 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 dolarlar para kazanıyorsun.
Kadir neden indi ne olur? Kadir niye indi?
Açık vermeyeceksin dayı o zaman. Yavaş sür abim. Takla falan açmayalım da yavaş sür.
Abi Kadir indi ya. Kadir indi.
Kadir niye indin oğlum?
Abi
Geldik o kadar.
Bug'ların hepsi kalkmış bu arada. Hepsini düzeltmişler.
Livik'tekiler değil mi?
Aynen, dağın içine girmeleri falan hepsi
Doğru bana
Aynen ya.
kapat.
O çok iyiydi bak.
kanka, sana bir de ben yapayım. Sana bir de ben yapayım.
O aşırı iyiydi. Hem girmesi kolaydı Livik'teki bakların. Baba mis gibi.
Aynen ya. O Reddit'teki bayağı iyi.
Vallahi Livik'teki baklar çok iyiydi. Ben çok rank kastım. Çok onunla adam trolledim. Devam ki baba. Alana sür abim. Yavaş yavaş sür. Nitro sür.
Sezonu
Benzin çünkü benim çantada var. Tamam varmış. Olsun, sen yine de yavaş sür.
Bende de var.
Bring up voice chat.
Bende de var.
Bring up voice chat.
Baba görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Kırmızı alan var. Aa dur. Gençler, bot canınızı azaltabilir.
Adam burada.
Çünkü bot oyunun attığı bir spam, oyunun attığı bir spam, ondan görüyor senin canını azaltıyor.
Gel bakalım.
Bak şu an senin
Bana sıkıyor ama bir tane vurdu bana.
ya tamam dur, bekle bekle.
Abi bir küçülme bug'ı yaptığımızda, serüvende küçülme bug'ı yaptığımızda da can götürüyor.
Aynen, küçülme bug'ı yaptığımızda da bot can götürüyordu.
Bunlar
Ya bot gençler oyun hile gibi bir şey.
vurabiliyor.
Vallahi botta hile var ya.
<laughs> Vallahi.
Normal adam öldüremiyor bizi. Efendim Hasan?
Normal oyuncular öldüremiyor.
Ya aynen. Bot bildiğin hile ya. Oyunun hilesi gibi bir şey ya. Bot işte biliyorsunuz gençler. Adam nerede vardır diye düşünüyorum. Aslında adam şeylerde oluyor ya. Bu Tesla yapım merkezlerinde oluyor.
Tesla'nın yapım merkezi alan dışı, orada olamaz.
Abi Transit Center'da doludur ya.
Ha bot var. Baba al bak, mis gibi şeyi de kasıyoruz. Hadi bakalım.
Yeni sezon yeni kilodu yırtılsın.
Bebeğim. Hop görüşürüz. Hayro. Baba böyle anlatmaya gerek yok. Rankımızı kasıyoruz. 28 kişi kalmış. 3 tane bot vurmuşuz.
Abi benzini sen mi basacaksın, ben mi basayım?
Ben basıyorum abim. Bastım. Sen rahat ol.
Arıyorum Kadir.
Rahat ki.
Abi bir de şimdi diyelim öyle pusarak rank kasın insanın canı sıkılıyor. Ama bunda pusmadığın için hem milleti
Aynen, pusma yok, geziyorsun.
Yani.
trollüyorsun, eğleniyorsun.
Bota sür abim. Bota sür. Bota. Oh mis gibi botlar. Gelsin yağsın botlar. Aha gerçek adam da var. Dur şu botu vuralım bir.
Ha öldü. Hı, ilerideki bot.
Dur abim dur dur. Sabit dur. Sabit dur. Tamam devam ki.
Gerçek adamların yanına gidelim mi?
Gerçek adamların yanına git git git. Git onu da gösterelim, git.
Şuradan birisi sıktı hem de. Buralardan birisi sıktıydı.
Tam sabit dur mesela. Burada dur. Dur. O bizi bulsun. Bekleyelim. Bot taklidi yapabiliriz.
Bekleyeceğiz. Selamünaleyküm Hasan.
Marked a vehicle.
Aha. Bu da bot, bu da bot, bu da bot.
Önde.
Git abi.
Bu map'teki şeyler ne?
Al,
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
al gel Kadir, al gel.
Bu bot olmayabilir abi. Bu map'teki şeyler ha burada.
Evet, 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 evet. Bot değil, bot değil, dur dur. Bot değil.
Form up on me. On me.
Araç geldi, araç geldi, araç geldi ha. Öyle yap.
Bak abi dırram. Ben hasar yedim mi? Yok.
Hasar yedik mi? PUBG, YouTube hasar yedik mi?
Yok.
Anlatmaya gerek yok. Sadece aa, oraya sür, oraya sür. Mermim yok ama ya. Keşke mermi toplasaydık. Gençler mermi toplayın, lootunuzu yapın, öyle yapın. Bak bizim şu an
Kadir yardım.
Hiçbir silah yok.
dur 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 dur.
Al abi.
Dur abim, dur dur.
Yatsana işte arabayı al. Arkada da var abi şu.
Mermim yok.
Watch out.
Araçla ezik.
Allah aldım.
Araçla ezik vallahi var ya. Ama benim sıfır mermim var bu arada. Sıfır. İki silahımda da sıfır mermi var.
Loot'unu yapalım mı? Loot'unu yapalım mı?
Abim bir loot yapalım, sonra tekrardan yapabilir miyiz? Ama bizim buggy'nin canı bayağı az. Belki patlatabilir.
Aynen.
Ne yapalım?
Patlatır. Bence
Allah abi hızlı yapın.
Yeni buggy buluruz. Tamam, yeni buggy buluruz. Hadi inelim, yapacak bir şey yok. Gençler bana özellikle bir silah verin.
abi burada M4 var gel.
Oh oh, dur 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 burada.
I got supplies.
Abi M4 6x. Ne diyorsun?
Abim M4 mü? O da olur.
6x var.
Oh tamam.
Let's go.
Ben de M4, M24 buldum.
Al abi 6x, 6x.
Aha. Hop, görüyorsunuz. Kaç leş aldım ya.
I need a scope.
Anlatmaya gerek var mı YouTube? Aha. Burada da Mosin var.
Ha.
Aslında Mosin 6x'im var abim, dur.
Abi 6x'in var mı? 6x'in var mı?
Yo 6x'im yok. Mosin çekeyim ya, dur. Gençler bana bir 7.62 verin, 60-70 tane.
Sana bir şey diyeceğim. Gel gel sana yakışır bir silah attım buraya gel.
Aa, M24 o da güzel. Şimdi buraya dipçik attım, dikey tutamak attım, onu attım, bunu attım.
Marked a location.
59 tane mermi attım.
Marked a vehicle.
Mermi yok.
Bunda M4 var.
Tamam.
Bunda M4 vardı.
Şimdi bizim seri bir buggy bulmamız lazım.
Aa.
6x'i alabilir miyim, 6x'i?
Aa, bakın 556.
Abi veriyorum. Al abi.
At abim.
Al abi.
YouTube şimdi iyi izleyin. Bak ay var ya, milleti kilodunu yırtacağız.
Abi burada burada.
I got supplies.
Tamam. Şimdi bizim yeni buggy bul abim. Alan içine git, yeni buggy bul.
Marked a location.
Köprünün oraya git.
Dur
Marked a location.
Ha bu arada gençler,
bizimkiler ben.
Marked a vehicle.
alan dışındaki o metrobüs durakları işlemiyor. Haberiniz olsun.
Onların buggy'yi alacağım şimdi.
Tamam onların buggy'sini alalım.
Kadir öyle diyor. Bizim
Kadir. Kadir. Tamam. İyi. Mermim de var şu an. Çok güzel. Abim alan içi bir metrobüs, ha oraya git. Yapalım tekrardan. Bir de tekrar tekrar yapabiliyorsun. Aslında cidden ölümsüzsün. Bayıyı patlattılar, aşağı düştün, adamları öldürdün eğer öldürebilirsen. Sonra tekrar buggy bul, tekrar yap. Baba ölümsüzsün ki. Aha var bir tane abim. Hemen yap, hemen yap, hemen.
o gidecek ikisi de gidecek.
Kadir yap sen kanka, ben istedim.
Ya ikisi de gitti, tamam sıkıntı yok.
Hayır Kadir.
Bekleriz baba.
Marked a vehicle.
Bekleriz.
Kadir Toros'unu al.
Birisi sıkıyor, birisi sıkıyor.
Aa sıkıyor biri, uzaklaş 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 abim. Abim araçtan niye iniyor?
Abi ne bileyim direkt hasar yediğim için.
Marked a location.
Marked a location.
Abi. Hadi yedi, hadi yedi tepede.
Marked a vehicle.
Bot. Hassasiyete bak.
Buggy'mizi inşallah patlatmamışlardır, patlatmamışlar.
Tepedeler.
Kadir tepeye rushlayalım mı? Kadir.
Tepedeler. Tam
Yo yo.
Watch out!
şuradalar bak.
Watch out!
Abi araba geliyor. Arabayla gidiyorlar. Kadir arabayla gidiyorlar. Abi gidiyorlar size.
Bize geliyor bize.
Gittiler gittiler gittiler.
Bir tane daha. Soru.
Kadir rushlayalım.
Ha.
Kadir.
Orada durdu.
Oy!
Uy. Canı çok az helal abi.
Oy böyle bacağından vurdum, bacağından, arabanın altından vurdum. Kilodunu yırtarım arabik yallah. Hani ne gelmedi otobüs? Otobüs gelsin çabuk. Metrobüs.
Gerçek 40 saniye var. 40 saniyesi var.
Metrobüs gel buraya metrobüs.
Watch out!
Ben de senin aracı sürmeni bekliyorum Hasan abim. Durdun orada, aracı saklasana, iyi ki patlatmadılar. Bir de tekrar buggy arayacaktık.
Marked a vehicle.
Hadi.
Marked a vehicle.
Bakayım. Canı full ya. Bir tane iki tane sıktım sadece.
İyi tamam, sıkıntı yok.
Kadir yemin ederim bugün mesela.
Gelecek abi gelecek. 20 saniyesi var.
Bu vuruş sizler için gelsin daha deminki M24 vuruşu. İğne deliğinden vururum adamın kilodunu, iğne deliğinden sıyırırım.
Let's go!
Hani geldim Allah'ım.
Şuraya baksana abi.
Metrobüs geldi abim, yine böyle sağlam sağlam bir şey.
Marked a location.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya?
Lan.
Kadir abim sen sürme ama Mortal sen mi sürüyordun? Ne yaparsınız abim?
Abi canım.
What?
Geldi geldi geldi, şunun önüne dur abim hemen.
Marked a vehicle.
Geldi.
Vehicle.
Ya bu da ne diyor ya? Bacım neden sen ya?
Ha oldu. Ben de oraya.
O tamam oldu. Sen de oluyorsan tamam. Aynen sen de oluyorsun. Bak aşağı düşer düşmez abim. Hemen hemen
Marked a
Kadir
dön dön dön.
location.
şunu al dozunu al.
Marked a location.
Ana bu sefer le şey deve
Sen sür sen sür.
<laughs> Şimdi
güreşi deve güreşi oynar gibiyiz ha.
bizim öldüğümüz yerdeler. Eve girdi. Bak gördün.
Ha gördüm.
Hadi bakalım. Yallah lobi.
Kilodlarınızı yırtarız adam olun.
Yallah lobi.
Sinirlendirmeyin.
Yallah lobi. Yallah lobi. Arabik.
YouTube saati Zeren.
Arabik.
YouTube saati Zeren Arabik.
Helal ke. Bizim için win alın ke.
Pompa ki.
Bu güzel.
Pompa ke. Devam ke. Bizim için kill alın ke. Win alın ke. Hadi bakalım. Adam arayın.
Bunlar bot ki.
Adam arayın adam.
Aynen. Atla Kadir atla. Yaşayalım.
M4'te 6'yı çekmeden çok güzel.
Hadi. Aa canı bir.
Konfig mi var lan? Niye çekmedi gram?
Vallahi konflik yok. Kanka konflik yok ki. Kaldırdılar.
Yok var da ban yedi direkt. Bir maç atan yiyen.
Rushlayın hadi.
Oğlum.
Bir headshot bir body yedi Kadir.
Öldü. Son kişi ya, son kişi.
Hadi hadi rushlayın.
Oralarda bir yerde o adam. Kayadaki adamı öldürdüler.
Rushlayın gençler. Gençler rushlayın. Rushla rushla. Rushla. Rushlayın.
Bilmiyorum ki.
Kadir Baba ortalık.
Ama enerji falan fulle.
Yırtın onun kilodunu. Yırtın. Alırsınız.
Kayalarda bir yerde o çocuğu var.
Devam ke. Pompa ke.
3 numara senin sıktığın adamın oralarda bir yerde. O ne lan?
Uy!
Oğlum nasıl lan? 3 kişi vardı.
Lan?
Ama Kadir Baba başka bir yerden bayıldı.
Hayır arkadan bayılttılar.
Tam da önünüzdeydi adam.
O abi.
3 kişi vardı.
Abi onu aldı bu.
3 numara
Bu onu aldı zaten.
Ne?
6x MP
Bu önümüzdeki adamı vurdu. Biz de bunu vurduk.
tam sekmedi. 6x'e bir sprey at.
Ha tamam anladım. Helal helal, güzel, elinize sağlık. YouTube.
Hadi bakayım.
Görüşürüz. Bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoya bir 150 like gelir. Bekliyorum. Seviliyorsunuz. Bay bay. Çocuklar bir şey diyor musunuz?
Like atın, abone olun.
Tamamdır. Bay bay.